Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle İngilizce 3. sınıf 1. üniteyi yapacağız. Haydi başlayalım. İlk ünitemiz greetings, yani selamlaşmalar. Bu ünitemizde selamlaşmaları öğreneceğiz. İlk sayfamızdan başlayalım. Sizler de kitabınızda sayfa 8'i açarak bana eşlik edebilirsiniz. Good morning, Mom. Günaydın anne. Good morning, Zeynep. Günaydın Zeynep. Let's learn. Haydi öğrenelim. Listen, dinle and repeat. Sizler de beni dinledikten sonra tekrar edebilirsiniz. Hello. Merhaba. My name is Zeynep. Benim adım Zeynep. What's your name? Senin adın ne? Hi. Merhaba. I am Kerem. Ben Kerem. Nice to meet you. Tanıştığıma memnun oldum. Nice to meet you. Tanıştığıma memnun oldum demek. Hello. Merhaba. Hello Efe. How are you? How are you? Nasılsın? Hi. Merhaba Onur. I'm great. Süperim. I'm great. Süperim, harikayım. Thanks, Dad. Goodbye. Teşekkürler baba. Görüşürüz. Have a good day. İyi günler. Take care. Kendine iyi bak. Take care. Take care. Kendine iyi bak. Canteen. Kantin. Kantindeki konuşmaları bakalım şimdi de. Good afternoon, Melis. İyi öğleden sonraları Melis. How are you? Nasılsın? How are you? Nasılsın? I'm okay. Thank you. Ben iyiyim. Teşekkürler. Good afternoon, Zeynep. İyi öğlenler Zeynep. I'm fine. And you? I'm fine. And you? Ben iyiyim. Ya sen? Şimdi de bir parktaki konuşmaları bakalım. Have a nice weekend. Mutlu hafta sonları. Weekend hafta sonu demek. Take care. Kendine iyi bak. Take care. Take care. Kendine iyi bak. See you soon. Görüşürüz. See you. Görüşürüz. Bye. Goodbye. Güle güle. Şimdi akşam konuşmalarına bakalım. Good evening. Good evening. İyi akşamlar. Good evening. İyi akşamlar. Good evening.
Şimdi gece. Good night, Dad. Good night, Dad. İyi geceler baba. Good night, Zeynep. İyi geceler Zeynep. Look at the pictures. Look, bakmak demek. Picture, resim. Resme bak. Complete the dialogue. Complete, tamamlamak demek. Diyalogları tamamla. And act them out. Onları canlandır. Haydi başlayalım. Hello, merhaba. Cevabı hi. Birisi bize hello dediği zaman biz de ona hello diyebiliriz ya da hi, kısaca merhaba diyebiliriz. Good morning, Tim. Good morning. Günaydın. I'm Tim. Ben Tim. I'm a student. Student öğrenci demek. Ben bir öğrenciyim. What's your name? Senin adın ne? My name is Ezgi. Benim adım Ezgi. My name is Ezgi. Birisine adını sorarken what's your name kalıbını kullanıyoruz. Hello, merhaba. I'm Aylin. Ben Aylin. How are you? How are you? Nasılsın? I'm fine. Ben iyiyim. And you? And you? Ya sen? I'm fine. And you? Goodbye. See you. See you. Bye. Güle güle. Görüşürüz. Görüşürüz. Bye. Look at the pictures and match. Look, resimlere bak. Picture, resimlere bak ve match. Match eşleştir demek. Bu kalıbı çokça göreceğiz. Match, eşleştir. Burada yazılanlarla resimleri eşleştireceğiz. Resimde ne görüyoruz? El sallayan bir çocuk. Hangisi olabilir? Yukarıdakilere bir bakalım. Hello, hi, merhaba. Good morning, günaydın. Good afternoon, iyi öğlenler. Good evening, iyi akşamlar. Good night, iyi geceler. Goodbye, bye, bye bye anlamında. Birinci etkinliğimizin cevabı F olacak. Yani goodbye, bye. İkinci resimde güneşin tam tepe olduğu nokta. Yani evet, iyi öğlenler. Good afternoon, good afternoon, iyi öğlenler. Evet, güneş batmak üzere. Güneş batmak üzere olduğu zaman ne diyoruz? Good evening, iyi akşamlar. Good evening, iyi akşamlar.
Hello, hi. Hello, hi. Merhaba. Evet, horoz ötüyor değil mi? Sabah. Sabah ne diyoruz? Good morning. Good morning. Sonda da artık yatağa girmişiz. Uyuyacağımız zaman, yani tam gece vakti. Good night, iyi geceler diyoruz. Good night. Evet, burada alfabeyi öğreneceğiz. Sizler de buradan dinleyerek tekrar edelim.
Let's learn. Listen and repeat. Page 13.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y
And Z. Evet, alfabeyi bizler de tekrar ettik. Let's learn. Haydi öğrenelim. Hello, what's your name? Merhaba, senin adın ne? Hi, I am Naz. Merhaba, ben Naz. Burada bir kişinin ismini hecelemesini istediğimizde bu kalıbı kullanıyoruz. Spell. Spell hecelemek demek. Spell your name please. İsmini heceler misin lütfen? Biraz önce alfabeyi öğrenmiştik. Onu siz tekrar tekrar dinleyerek pekiştirebilirsiniz. Burada bizler bunu spell edeceğiz. Yani harfleri tek tek söyleyeceğiz. Eğer size de birisi spell your name dediğinde siz de kendi isminizi harf harf söylemeniz isteniyor. Spell your name please. İsmini heceler misin lütfen? N, A, N, Z.
Say your name and spell it please. İsmini söyle ve hecele onu lütfen. I'm Pelin. P E L I N. P E L I N. I'm Murat. M U R A T. I'm Duygu. D U Y G U. Evet, burada da şarkımız var. Sizler de alfabe şarkısını dinleyebilirsiniz. Let's remember. Let's remember. Haydi hatırlayalım. Geçen sene birden 10'a kadar sayıları öğrenmiştiniz. Haydi onları hatırlayalım beraber. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10. This is number. Listen and color the correct one. Burada bir dinleme etkinliğimiz var. Dinleyip hangi numara olduğunu işaretlememiz isteniyor. Bizler de işaretleyelim. 8. This is number 8. This is number 3. This is number 9. This is number 5. This is number 1. İşaretlediğimiz rakamları boyayabilirsiniz. Birden 10'a kadar geçen sene öğrenmiştik. Bu sene 10'dan 20'ye kadar rakamları öğreneceğiz. Beraber öğrenelim. 11, 11, 11, 12, 12, 12, 13, 13, 13, 14, 14, 14, 15, 15, 15, 16, 16, 16, 17, 17, 17, 18, 18, 18, 19, 19, 19, 20, 20, 20.
Sadece 11, 12 farklı. Diğer rakamlar hepsi birbirine benziyor. Hepsinin sonunda teen var. Birden 9'a kadar rakamların sonuna sadece teen getiriyorsunuz. Bu şekilde basit, ezberlemesi kolay. Sizler de tekrar ederek ezberleyebilirsiniz. Şimdi resimde count and write diyor. Say ve yaz. Kaç tane tırtıl olduğunu sayıp yazmamız istenmiş. İlk etkinlik yapılmış. 16. 16 kaçtı? 16. 6, 6, teen olunca 16 oluyor. 14, 14, 14, 14. 13, 13, 13. 11, 11, 11, 11. 18, 18, 18. 10, 10, 10. Tick the correct numbers and say. Correct, doğru, numbers, numaralar. Doğru numaralara tik koyun ve söyleyin diyor. Burada numaralar yazılmış. Aşağıda hangisi olduğunu bulalım. 12. Neydi 12? Bu ikisi çok birbirine karışır genelde. Öğrenciler karıştırır bunu. 12, 12, 20, 20. O zaman doğruya tik koyalım. 12, 12, 12. 18, 18. Neydi 8? 8, 18, 18. 15, 15, 15. 17, 17, 17. Devam ediyoruz. 13, 13, 20, 20, 16, 16, 19, 19, 11, 11, 14, 10 and 2. Evet, burada numaraları bulmamız söylenmiş. Burada hangi numaraları görüyoruz? Önce isterseniz onları bir söyleyelim. 13 ilk kısım yapılmış. Biz 12'i bulacağız. Yani 12'yi.
12, 12. 20'yi bulacağız. 20, 20. 16, 16, 16. 15, 15, 15. Ve son olarak 18, 18, 18. Let's learn. Haydi öğrenelim. Hi, I'm Ece. Merhaba, ben Ece. Hello, my name is Demir. Merhaba, benim adım Demir. Birisinin yaşını sorarken bu kalıbı kullanıyoruz. How old are you? How old are you? Kaç yaşındasın? Old yaş demek. Kaç yaşındasın? I'm 9 years old. I'm 9 years old. 9 yaşındayım. Hi, I am Defne. Hello, I am Mert. Nice to meet you. Birisiyle tanıştığımıza memnun oldum derken bu kalıbı kullanıyoruz. Nice to meet you. Listen and complete. Burada dinleyip tamamlamamız istenmiş. Sizler benimle birlikte tekrar edin. How old are you, Mary? Kaç yaşındasın Mary? I'm 11 years old. I'm 11 years old. 11 yaşındayım. I'm 8 years old. I'm 8 years old. 8 yaşındayım. I'm 11 years old. I'm 11 years old. 11 yaşındayım. I'm 9 years old. Ben 9 yaşındayım. Ve son olarak I'm 9 years old. Bugünlük dersimiz bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı ihmal etmeyin lütfen. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler.